Merhabalar arkadaşlar. Herkes için Arapça ve Fransızca kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün Arapça dersi göreceğiz arkadaşlar. Ve işleyeceğimiz konu if'âl babı üzerinde olacaktır. İf'âl babı yine genel bir tekrarlama yapayım. İf'âl babı'n mehmûz'l-fa, muzaaf ve mu'tel fiil, fiillerle çekim yapacağız arkadaşlar. Bu konularda her bir derste bir bab esas alınarak mezid babların mehmûz'l-fa, muzaaf, misal bunları yaptık arkadaşlar geçen dersimizde. İlerleyen dersimizde baştan bu derste ecvaf, nakis ve lefif fiiller ile yapılan çekimler e, yapacağız. Bu dersimizde arkadaşlar if'âl babı'n ecvaf, mazi, muzari ve emir çekimler yapılacaktır. Ecvaf fiili ne dedik arkadaşlar? Herhangi fiilin ortasında uzatmalar veya e, elif meddeli bulunan e, bir fiil türüdür. Mesela kala, ba'a, ca'a gibi fiiller. Tablomuz burada arkadaşlar. Kama ecvaf bir fiilidir. Sulasi biçimde kalktı. Akama arkadaşlar ikamet etti. Yuqimu ikamet ediyor. Akim ikamet et. İkamatun ikamet etmek. Mala arkadaşlar yöneldi. Amala para verdi. Yumilu para veriyor. Amil para ver. Para vermek imalatun. Yine söylediğimiz gibi başka bir anlamına da gelebilir. Yani mail etmek de anlamına, anlamını taşır. O yüzden e, fiillerin e, hangi anlam taşıdığını hepsi burada, buraya veremeyiz. Sadece bir tane seçerek veriyoruz. Daha önce zaten söyledim size bunu. Adar arkadaşlar idare etmek, yönetmek. İf'âl babı'n ecvef çekimini yapacağız beraber. Mazi ile başlayacağız. Her zaman her zamanki gibi. Huve adara, huma adara, hum adaru, hiye adarat, huma adarata, hunna adarna, anta adarta, antuma adartuma, antum adartum, anti adarti, antuma adartuma, antunna adartunna, ana adartu, nahnu adarna. Farklılıklar görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Özellikle sahih fiillerde, salim fiillerde çekimler mu, e, mu'tel fiillerde, fiillerden e, daha farklı oluyor. E, çekim esnasında umarım farklılıklar görebiliyor, görebilirsiniz. Huve yudiru muzari, huma yudirani, hum yudiruna, hiye tudiru, huma tudirani, hunna yudirna, anta tudiru, antuma tudirani, antuma tudiruna, anti tudirina, antuma tudirani, antunna tudirna, ana udiru, nahnu nudiru.
Emir yapacağız arkadaşlar. Anta adir, antuma adira, antum adiru, anti adiri, antuma adira, antunna adirna. Örnek cümleler arkadaşlar. Amalel abu ve valadahu lissafari. Baba oğluna yol parası verdi. Yudirul mudiru el cadidu el madrasetelleti tamma ta'yinuhu fiha. Yeni müdür atandığı okulu yönetir. Anara raculu bil misbahi gurfatahu. Adam odasını bir lambayla aydınlattı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Adara ecve fiili emir çekimle yapacağız. Anta adir deriz değil mi? Antuma adira, antunna adirna şeklinde yazacağız arkadaşlar. Antum siz yönetiyoruz. Yönet, yönetin. Evet, emir. Antum adiru şeklinde yazıyoruz. Bugün bu dersimiz bu kadardır arkadaşlar. Yine söylediğimiz gibi yani hocam çok çekimler yapıyoruz. Ne zaman nehvler başlayacağız, ne zaman masdar, fi, e, ne zaman e, mef'ul ve vesaire başlayacağız. Evet, haklısınız arkadaşlar. Ama e, başlangıç seviyede olduğumuz için e, mümkün olabildiğince fazla e, çekim yapmamız e, gerekir. Ve ne kadar çekim yaparsak e, e, B A iki sonunda B bir ve B iki'de nahiv derslerimiz daha kolay anlayacaksınız. Mantığımız e, buradadır. O yüzden e, çekimler fazladır e, söylemenizi gerek yok. Bunun faydasını ilerleyen dersimizde veya ilerleyen seviyede elbette göreceksiniz. Bundan eminim. Bugünkü dersimiz bu kadardır arkadaşlar. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.